Burası, burası. Baba, ben geldim.
Abla su vereyim mi?
Ver. Ver, sağ ol, dur. Sana harçlık verelim.
Gel bakayım böyle. Al şunu.
Sağ ol abi.
Sağ ol. Baba, ben geldim baba. Evlendim ben. Gerçi sen görmüşsündür. Bana ait ne varsa hepsini görüyorsun değil mi? Hissediyorsun. Dün de o kadar anlattım ki seni. O kadar anlattım. Sonra fark ettim. Seni çok özlemişim. Özür dilerim. Çok özür dilerim. Ben bunca keşmekeşin içinde seni çok ihmal ettim. Beni affet, olur mu? Ne olur affet baba. Baba, ben ne çok baba dedim. Ama baba demeyi çok özledim. Ağlıyorum diye de ne olur üzülme. Tamam.
Ne yapayım? Erkek çocukları babaları ölünce hemen büyüyor. Abim hemen büyüyor. Ben korktum büyümeye. Hani bir gün böyle çıkar gelirsin. Beni niye beklemedin, ben büyütecektim seni dersin. Diye korktum büyümeye. Böyle işte kız çocukları. Bak. Ne getirdim yanımda. Bana verdiği soğanı harçlık. <laughs> Taşıyorum tabii. <laughs> Hala taşıyorum. Gömleğini de poşete koydum. Kokum gitmesin diye. Eski evde saklıyorum hala. Seni çok seviyorum. Çok seviyorum. Senden bir şey rica edebilir miyim? Bir yerden tulumba tatlısı alsak. Babam çok severdi, mahalleye dağıtsam. Çok içimden geldi.
Alırız.
Sağ ol.
Ne var?
Ben sana ne diyorum, sen ne yapıyorsun? Aslı'yla gitmişsin öyle mi?
Sonra konuşuruz dayı.
Bence konuşacak bir şey yok evlat. Her şey ortada. Senin ne yaptığında benim ne yapacağım da. Şahin'in davasını güdenler var diyorsun sonra da. Neyse, ben anlayacağımı anladım.
Bak işte, tamam burası.
İşte burası.
Kayınçonun ev sizin ev zannediyordum.
Yok. Orası abimin evi. Ve benim hakkımda bir şey bilmiyorsun ki, öyle düşünmen normal. Burası benim doğup büyüdüğüm ev. Annemle babamın evi daha doğrusu. Annemin ablamı alıp kaçtığı, babamı da kaybettiğimiz ev. Bizim ev işte. Hadi gel. Gel. Şunları tutsana. Eski kapı zor açılıyor. Gel. Geç geç. Ben şunları mutfağa bırakayım, sen içeri geç. Hadi. Sevdin mi? Otursana. Otur otur şöyle otur gel.
Niye geldik buraya?
Dün gece niye gittik bağ evine? Özlemişim. O kadar uzun zaman oldu ki gelmeyeli. Çok iyi geldi. Babam öldükten sonra biz 2 yıl daha yaşadık burada abimle. Sonra abim kendine bir ev tuttu. Ben biraz daha kaldım. Sonra yapamadım. Abimin yanına taşındım. Ama bir türlü kapatamadık burayı. Dağıtamadık, kıyamadık. Ara sıra abim gelir, ara sıra ben. Özledikçe.
Tek bir neşter var. Orada çocuk, burada abin. Çalmaz mıydın?
Tek bir cümle. Namık senin baban. Söylersem Necdet, Gülsüm, Yiğit, Ferhat ölecek. Söylemezsem ben. Öyle işte. Görmeni istedim. Yani çocukluğumuzun benzediğini anlatmak istedim. Babam borç harç aldı bu ev, biliyor musun? Çok büyük borca girdi. Adamcağız ödeyecek diye o borcu işe bile yürüyerek gider gelirdi. Bakkala borcu varken bakkal kapanana kadar eve dönmezdi. Öyle gururluydu. Baban gibi. Benim babam da çok gururlu bir adamdı. Bak, abim boyunu ölçtürürdü. Baba boyumu ölç, baba boyumu ölç. Ben de derdim ki baba benimkini de ölç. Sonra her seferinde babam tabii birazcık daha uzun ölçerdi. Ben de bir şey söylemezdim, saftirik. İnanırdı. Öyle işte. Abim ne bileyim saftır. Çok iyi kalplidir. Sevince de işte gözü kararıyor, gönülden inanıyor. Ama o da beni çok kızdırırdı. Ya insan öz kız kardeşine sen üveysin der mi? Ben ağlıyorum, sen benim abim değil misin? O diyor ki hayır biz seni cami avlusunda bulduk. Ama kıyamaz, sonradan söylerdi, şaka oldu. Öyle işte.
Ferhat, sağ ol beni babama götürdüğün için. Buraya getirdiğin için. Sağ ol.
Eyvallah. Doktor. 2 günden beri sende bir tuhaflık var ha. Öyle dayımın yanında da bir şeyler geveledin. O aklında ne varsa çıkar. Dök ağzına. Söyle bakayım bana.
Ne dememi bekliyordun ki Ferhat? Başımıza gelen işlere bak. Kafamıza kurşunlar yağıyor. Bizi diri diri yakmaya çalışıyorlar. Başımıza açılan belanın haddi yok, hesabı bilinmiyor. Hepsinin altında da pek gizemli dayının eski ortağı Şahin Bey. Ve dayın hiçbir şey söylemiyor. Hiçbir şey yapmıyor. Bir şey söylemek zahmetinde bulunmuyor adam ya.
Eğer sıkıntı buysa onu çözdük.
Öldürdün mü adamı? Hı?
Ağzına biber sürdüm.
Hı.
Sakın bir daha yapma dedim. Kulağını çekerim falan dedim işte. Hadi şu tatlıları dağıtalım mı?
Tamam, alayım yukarıdan da geleyim.